Değerli basın emekçisi arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. iki bin üç Mayıs ayı hem milletvekili hem Cumhurbaşkanlığı seçimlerini değerlendirmelerini yapacağımız bir sunumla karşınızdayız. Kısa bir özetle başlayalım istiyoruz. Aslında bildiğiniz gibi Ocak ayının ortası gibi ben göreve başlamıştım. on sekiz Ocak'tan itibaren de yönetim kurulumuz göreve başladı. Göreve geldiğimiz andan itibaren ilk önce ilçelerde seçim çalışmalarından önce aktivasyonu arttırabilmek için sizlerin de takip ettiği gibi tüm otuz ilçemizde ziyaretler, esnaf çalışmaları, esnaf ziyaretleri, iş yeri ziyaretleri, ev ziyaretleriyle başladık. Yaklaşık üç haftayı böyle tamamladık. Şubat ayı başına kadarki süreç böyle gitti. Örgüt yeni İl Yönetim Kurulu'nu bağrına bastı bu dönemde. Hemen ardından maalesef bir ülkede deprem oldu ve deprem çalışmaları durdurdu ya da başka bir eksene kaydırdı diyelim. İlk önce depremle birlikte hem ben hem yönetim kurulu birkaç kez deprem bölgesine gitti. Aynı zamanda da İzmir'de deprem yardımlarını örgütlemeye, ülkenin ihtiyacı olanı bir an önce o noktalara ulaştırmayla gayret ettik hep beraber. Bu dönem depremde çok ciddi destek olan İzmirlilere teşekkür ederek sivil toplum kuruluşlarını, sendikaları, odaları ziyaret ederek hem onların deprem dayanışmasını büyütmeye çalıştık ilk turdan hemen sonrasında, hem de yaptıkları yardımlar ve destekler için teşekkür ettik. Deprem bölgesi çalışmalarımız aslında biliyorsunuz sadece onunla bitmedi. Ondan sonra biz deprem bölgesine her hafta İzmir'den belediye başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, il başkan yardımcılarımızdan birinin başkanlığında heyetler gönderdik Osmaniye'ye. Osmaniye biliyorsunuz kardeş şehrimizdi. on dört Mayıs'a kadar da biz Osmaniye'deki çalışmalarımızı İzmir İl Örgütü olarak sürdürdük. Ardından listeler belirlendi ve Nisan ayının başına gelmiştik. Nisan ayının başında seçim kampanyası başladı. Kiraz'dan ilk Dokuzlar Köyü'nden ardından Kiraz mitingiyle seçim kampanyamızı başlattık. Sizler birçoğunu takip edebildiniz zaten. Bildiğiniz seçim çalışmaları içerisinde ev ziyaretleri, ilçelerde mitingler, otuz ilçemizin otuzunda da miting düzenledik. S T K toplantıları yaptık. Gittiğimiz illerde S T K'ları topladık ya da biz S T K'ları ziyaret ettik. İlk kez bir seçim alanında bağımsız gençlik merkezleri açtık. Seçim dönemi boyunca gençlerin kendilerinin yönettiği bir seçim merkezimiz oldu. Çok da güzel, bağımsız, güzel çalışmalar yürüttüler. Ve ardından İzmir mitingi oldu. İzmir mitinginin örgütlenilmesi, yapılması çok güzel, başarılı bir miting geçti. Sizlerin de takip ettiği, dönem dönem diğer partilerin mitingleriyle kıyasladığınız, çeşitli vesilelerle iki parti arasındaki mitingi kıyasladığınız şeylerden biriydi. İzmir mitingi de başarılı bir organizasyon olarak yerini aldı. Seçimin son düzlüğüne geldiğimizde zaten biliyorsunuz on bir Nisan'la on dört Mayıs arasındaki seçim yaklaşık otuz otuz üç günlük bir seçim. Onun son bir haftasında da tüm yerlerde gece mitingleri, gece yürüyüşleri, halk buluşmaları adını verdiğimiz çalışmalarımız oldu. Ardından on üç Mayıs'ta burada ilk tur seçim çalışmasını sonlandırmıştık. on dört Mayıs seçimi oldu ve seçim milletvekillerimiz seçildi. Cumhurbaşkanlığı seçimi ise ikinci tura kaldı. İkinci turda da bildiğiniz gibi en son çalışmalar işte gene ilçeler bazlı sürdü. İlçelerde çeşitli toplantılar yapıldı, S T K ziyaretleri yapıldı, esnaf ziyaretleri yapıldı, benzer çalışmalar yürüdü. En sonunda sizin takip ettiğiniz gibi Kemal Bey'in belgeseliyle de ikinci tur çalışmalarını sonlandırmıştık. Şimdi en çok sorulan sorulardan biriydi. Sandık güvenliği neydi? Sandık güvenliğine ilişkin neler yaptık? Tek tek arkadaşlarımız söz alarak bunlara ilişkin kendi görev sahalarıyla ilgili yaptığı çalışmaları anlatacak. İlk önce İlhan Bey ile başlayacağız. İlhan Bey biliyorsunuz bizim eğitimden sorumlu il sekreterimiz. Eğitim konularımız ona bağlı. Buyurun.
İlhan Akaltun, İl Eğitim Sekreteri. Değerli arkadaşlarım, göreve geldiğimiz andan itibaren eksik olan öbek çalışmalarımızı bir start vererek bir sefer öncelikle bir eğitim sekreterleri ve parti okulu eğitmenleriyle toplantı yaparak eğitim seferberliği sonucunda seçim gününe kadar yüzde on sekiz olan hane ziyaretlerimizi yüzde elli altı bandına taşıyarak İstanbul'dan sonra ikinci, Türkiye'de ikinci sıraya yerleşti. Bu elli altı olan resmi rakam. Bunun dışında, öbek sorumluları dışında oluşturduğumuz ilçe örgütlerinin yapısıyla birlikte bütün hanelerin hepsi kapısı çalınarak hanelere girilmiş eksikler, engelliler, seçim günü sandığa gidemeyecek, yardım isteyen herkes tespit edilmiştir. iki bin yirmi iki yılından itibaren parti okulu eğitmenleri genel merkez adına daha önce sandık görevi almış olan kişileri tek tek arayarak önümüzdeki süreçte sandık görevi alıp almayacaklarını sorarak alacak olanların hepsini bir havuz oluşturup bu havuzda topladık. Hem asık hem yedek. Daha sonra okul sorumlusu ve kat sorumlusu havuzlarını oluşturduk. Bu okul sorumluları ve kat sorumlularını özellikle meclis üyelerimizden, daha önce il yönetimlerinde görev yapmış, ilçe yönetimlerinde görev yapmış, seçim deneyimi yaşamış tecrübeli arkadaşlardan olması konusunda çok büyük hassasiyet gösterdi. Parti okulu ve ilçe başkanlıkları sandık sorumlu görevlerini atarken bu havuzdan istifade ederek bütün atamalarımızı yirmi üç Nisan iki bin yirmi üç tarihi son günümüzdü.
on dört Mayıs seçim için o güne hepsi yaptı. beş Nisan'da parti okulu tarafından bize sandık güvenliği eğitimiyle ilgili eğitim modülü geldi. beş Nisan'dan itibaren bütün ilçelerimize seferberlik başlattık ve bazı ilçelerimize aynı anda iki üç yerde olmak üzere elli altmış kişilik sınıflarda tüm sandık sorumlularımıza asil olmak üzere öncelikle eğitim verdik. Yedeklerimizin de hemen hemen yüzde doksanını eğitimlerini tamamladık. Eksik olan kısmın eğitimlerini ise YouTube üzerinden parti okulumuzun hazırladığı sandık başı eğitimi ile ilgili modülü her birinin cep telefonuna linki göndermek suretiyle eğitim sekreterlerimizin de yardımıyla tekrar kendilerine üzerinden geçmesini sağladık. Ayrıyeten genel merkezimizin hazırladığı sandık başı kitapçıklarını bütün sandık sorumlularımıza ve yedeklerimize, müşahitlerimize ve okul sorumlularımıza verdik. Toplam dokuz bin sekiz yüz doksan yedi sandık görevlimizin tamamını eğittik. Okul sorumlularımızı eğittik ve seçim günü de bunun sonucunu aldık. Hiçbir sorun, e, yaşamadık. bin dört yüz otuz sekiz okul sorumlusu, on dokuz bin yedi yüz doksan dört sandık görevlisi olmak üzere eğitim verdiğimiz kişi sayısıdır bu. Parti içi eğitim sorumlumuz Profesör Doktor Aytuğ Atıcı da İzmir'e geldi. Parti okulu eğitmenlerimize bir koordinasyon toplantısı yaptık öncesinde. Akabinde burada bir sınıf oluşturduk. Kendisi burada eğitim verdi. Bütün eğitmen arkadaşlarım da büyük bir seferberlik yaparak, özveri de yaparak bütün ilçelerimize giderek eğitimlere katıldı. Ben de birçok ilçede bizzat başında gittim, eğitimlere katıldım. Hakikaten İzmir'de e, bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Herkesin de özverisi için, çalışması için de teşekkür ediyorum.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Avukat Özlem Ünsal, İl Sekreteri. on sekiz Mart itibariyle seçim takviminin başlamasıyla birlikte ilk önce askı listelerinin kontrol, analiz ve itiraz süreçlerini yürüttük. iki Nisan'a kadar gelen tüm ihbarları dikkate alarak, şüpheli durumlarda hanelerin yerinde dahi tespitini yaparak tüm itirazlarımızı yaptık. Tek bir oya dahi verdiğimiz önem doğrultusunda sandığa gidemeyecek olan engelli, yaşlı ve hasta vatandaşlarımızın yasal süresi içerisinde seyyar sandık başvuruları yapmalarını, seçim günü sandığa gidecek olan engelli vatandaşlarımızın mağduriyet yaşamaması için gerekli başvurularını yapmalarını ve İzmir'de oy kullanmak isteyen depremzede vatandaşlarımızın yasal süreç içerisinde başvurularını yapmalarını sağladık. Ve ilçe başkanlıklarımıza da bütün vatandaşlarımıza da ihtiyaç duydukları her konuda il başkanlığımız olarak hukuki destek sağladık. Bu süreçte bizlerle birlikte görev almak isteyen bir gönüllü ordumuz vardı.
Ve hem seçim günü öncesinde hem de seçim günü görev almak isteyen gönüllü vatandaşlarımızla birlikte yol almak için sosyal medya ve görsel basın aracılığıyla duyurular yaptık. İl başkanlığımızda oluşturduğumuz çağrı merkezi ekibimiz tüm talepleri topladı ve bizlere iletti. Bizler de gönüllü vatandaşlarımızla görüşerek koordinasyonu sağladık ve sahada örnek bir işbirliğine imza attık. Seçim günü sandık güvenliğinin sağlanması en çok önem verdiğimiz konuların başında geldi hep. Bu doğrultuda vatandaşlarımızdan seçim günü gelecek olan ihbar, şikayet ve destek taleplerine derhal müdahil olabilmek adına Alo Sandık Güvenliği hattı oluşturduk. Sosyal medya ve görsel basın aracılığıyla duyurularımızı yaptık. İl başkanlığımızda oluşturduğumuz çağrı merkezi ekibimiz seçim günü sabah beş itibariyle görevinin başında hazır bulundu. Ayrıca seçim günü ulaşım desteğine ihtiyaç duyacak olan vatandaşlarımız vardı. Onlarla ilgili de engelli, hasta ve yaşlı vatandaşlarımızla ilgili de sandığa gitmeklerin, gitmelerini ve ulaşımlarını sağlamak için otuz ilçede yetkili kişiler belirledik. Bu yetkili kişilerin irtibat numaralarını sosyal medya ve görsel basın aracılığıyla vatandaşlarımız paylaştı. Süreç koordinasyonu sağlamak için de bir il başkan yardımcımızı bu konuda görevlendirdik. Bu süreçte Millet İttifakı ortaklarımız ile işbirliğimiz devam etti. İl sekreterleri ve seçim işlerinden sorumlu il başkan yardımcılarımızın katıldığı dönem dönem koordinasyon toplantıları gerçekleştirdik. Bu toplantıların temel amacı hem seçim öncesinde verimliliği artırmak, süreci yönetmek ve seçim günü sandık güvenliğini sağlamak oldu. Ayrıca il başkanlığımız olarak otuz ilçede bir takım görevlendirmeler yaptık. Milletvekillerimiz, il başkan yardımcılarımız, milletvekili adaylarımız ve aday adaylarımızdan oluşan bir ekibi otuz ilçede görevlendirdik. İlçe başkanlıklarımızla koordine şeklinde çalışarak o ilçede yürütülen tüm çalışmalardan ve seçim günü kontrolünün sağlanmasından sorumlu tuttuk ve il başkanlığımızla iletişim halinde kalarak hızın ve verimliliğin artmasını sağladık. Seçim gününe geldiğimizde il başkanlığımızda üç tane masa oluşturduk. Hukuk kriz masası, bilişim masası ve çağrı merkezi ekibi. Her üç masamızda sabah beş itibariyle görevinin başında hazır bulundu. İlk olarak okul görevlileri ve sorumluların görevlerinin başında olup olmadıklarını teyit etmek, sandığa gidemeyen asil üyeler var ise yerlerine yedek üyelerin oturtulmasını sağlamak, mümkün olmayan durumlarda ise müşahitlerimizin sandıkta görev almalarını sağlamak için sabah altı otuz yedi saatleri aralığında ilçe başkanlıklarımız ve okul sorumlularımız arasında yoğun bir trafik yaşandı. Aynı zamanda eş zamanlı olarak çağrı merkezi ekibimizde sabah saat beş itibariyle okul sorumlularımız ve üyeleri telefon ile aramaya başladılar. Sandık kurulları oluşup oy verme işlemi başladıktan sonra il başkanlığımızda hem çağrı merkezimize gelen hem de ilçe başkanlıklarımızdan gelen tüm ihbar, şikayet ve destek taleplerini cevaplandırdı. Süreci daha hızlı ve verimli yönetebilmek adına hukuk kriz masamızdaki yetkililerimizi ilçe bazında görevlendirdik. Okul sorumlularımız ve hukukçularımız kanalıyla gelen tüm ihbarlarla ilgilendik, şikayet ve itiraz dilekçelerinin verilmesini sağladık. Verilen şikayet ve itiraz dilekçelerinin ve neticelerinin kayıtlarını il başkanlığımızda tuttuk. Oy verme işlemi bittikten ve Y S K verileri sisteme girmeye başladıktan sonra Bilişim masamız tarafından tarafımıza uyuşmayan sandıklarla ilgili bilgiler verilmeye başlandı. Uyuşmayan sandık bilgileri verildikten sonra uyuşmayan sandıklarla ilgili çalışma yürütmeye başladık. İlçelerdeki görevli arkadaşlarımız kanalıyla Y S K verileriyle ilgili düzeltmeler yaptık. Bunların birçoğu zaten maddi hata kaynaklıydı. Maddi hata kaynaklı düzeltmeleri mümkün olmayan durumlarda resmi başvurularımızı yaptık ve tüm tutanakların düzeltilmesini sağladık. Seçim günü iki bin yüz on üç avukatla sahadaydı. Her ilçemizde bir koordinatör avukatımız vardı ve ayrıca sahada gezici avukat ekiplerimiz vardı. İzmir Barosu ile beraber yürüttüğümüz bu çalışma neticesinde seçim günü iki bin yüz on üç avukatla her okulda bir avukat bulundurdu ve tüm süreci hukuki destekle neticelendirdi. dokuz bin sekiz yüz doksan yedi sandıkta yazılı itirazlarımız neticesinde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde altı yüz kırk beş oy, milletvekilliği seçimlerinde ise iki yüz doksan oy lehimize döndü. Ve tüm itirazların neticelerini de il başkanlığımızda kayıt altına aldık. Sosyal medyada yer alan tüm tutanaklarla ilgili düzeltmeleri sağladık ve dokuz bin sekiz yüz doksan yedi tutanağın her birini ıslak imzalı tutanakları ve birleştirme tutanaklarını il başkanlığımızda arşivledik. Bilişimle ilgili konuları sizlere sunmak üzere sözü bilişim uzmanımız, il bilişim uzmanımız Tevfik Bey'e bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, Doktor Tevfik Türk, İl Bilişim Sorumlusu. Bilişim ekibi çalışmaları da Ocak iki bin yirmi iki tarihinde genel merkezimizin koordinasyonunda başlamıştır. Bu da şunu gösteriyor, biz aslında seçim çalışmalarına çok daha önceden, bir buçuk yıl önceden özellikle bilişim konusundaki çalışmalara başlamıştık. Öncelikle sahada görev yapacak olan okul bilişim sorumluları belirlenerek otuz ilçemizde görevlendirildi. Sisteme girişlerini yaparak e, koordinasyonunu sağladık. Sürece biz ilk başta ilçe bilişim sorumlularının eğitimleriyle başladık. Ardından otuz ilçemizde okul bilişim sorumluları ve S S G S sorumluları eğitimlere alındı. Bu süreç içerisinde otuz ilçemizde iki bin iki yüz yetmiş üç okul bilişim sorumlusu eğitimi verildi. Aynı zamanda dört gerçek zamanlı tatbikat yapıldı. Bu dört gerçek zamanlı tatbikat tüm Türkiye'de gerçekleştirildi. Bu süreç içerisinde e, sistemimizin simülasyonları yapıldı, saldırılar düzenlendi, bant daraltmaları yapıldı, bant açıklıkları yapıldı, sistemin performansı tamamen ölçüldü. Bununla beraber okul bilişim sorumlularımızın ve seçim sonuç giriş sorumlularımızın sisteme girişleri kontrol edildi. Seçim günü de hiçbir sorun, sorun yaşamadan tüm verilerimizi genel merkezimize ilettik. E, sahadan tüm veri akışını hızlı bir şekilde sağladık. Süreç bilişim açısından şu şekilde. Okuldaki bilişim sorumluları tarafından sandıkların açılmasıyla beraber sonuçlar mobil sistem üzerinden bizim sistemimize yüklendi. Biliyorsunuz ıslak imzalı tutanakların bir tanesi ilçe seçim kuruluna giderken diğer ıslak imzalı tutanak bizim ilçemize geldi ve ilçemizde de giriş sorumluları tarafından ıslak imzalı tutanaklar girildi. Hemen bizim sitemizde öncelikle okul girişteki sonuçlarla ıslak imzalı sonuçlar karşılaştırıldı. Herhangi bir uyuşumsuzluk var mı yok mu diye kontrolleri yapıldı. Bu süreç içerisinde de Y S K'dan veriler gelmeye başladı. üç dakikada bir sisteme veriler gelmeye başladı. Bunun için de hemen ardından Y S K verileriyle uyuşumsuzluklar tespit edilmeye başlandı. Kontrol edildi hepsi ve hukuk masamıza bulduğumuz uyuşumsuzlukları hemen hukuk masamıza bildirdik. Seçim günü sabah saat altıda başladı. Bir saat beşte göreve başladık ama altıda aramalar sandık kurulu üyeleri yoklamalarıyla başlandı. Hem C H P Net yazılımı üzerinden hem de il başkanlığımızın geliştirdiği İzmir Görev Başındayım yazılımı üzerinden tüm sandık kurulu üyelerimizin görev başlarında olup olmadıkları tespit edildi. Yine il bilişim masamız tarafından gün boyunca ıslak imzalı tutanakların girilmesi, Y S K karşılaştırmaları bizim tarafımızdan yapıldı. Seçim günü otuz ilçemizde bin iki yüz doksan üç mahalle, dokuz bin sekiz yüz doksan yedi sandıkta bin dört yüz otuz sekiz tane okul sorumlusu, iki bin iki yüz yetmiş üç okul bilişim sorumlusu, dokuz bin sekiz yüz yetmiş dokuz sandık görevlisi, elli iki bin sekiz yüz yetmiş yedi müşahit, dokuz bin sekiz yüz doksan yedi tane yedek sandık üyemizden oluşan müşahitle sahadaydık. Yaklaşık doksan bin kişiye yakın bir operasyonu yürüttük İzmir ili içerisinde. Bu süreç içerisinde ne yazık ki dokuz bin sekiz yüz doksan yedi sandığımızdan elli tane sandık görevlimiz geçerli mazeretlerinden dolayı sandık başına gidemedi. Ancak bunların sadece yerlerine hepsinin müşahit ve e, yedek sandık üyeleri oturtuldu. Sadece on sekiz tanesine e, yedek ya da müşahit sandık üyesi e, koyamadık, sandık kuruluna olarak koyamadık. O on sekiz tane sandığı da gün boyunca tam kırk üç tane müşahitle tamamen takip ettik. Ve İzmir'de e, tüm sandıklar tamamen kontrol altına alındı.
Bunu bir netleştirelim. Bu soru çok sizlerden gelen soru olduğu için. Arkadaşlar yaklaşık dokuz bin sekiz yüz doksan yedi dediğimiz on bin sandığımız var. on bin sandığımızda sabah görevine gelemeyen elli arkadaşımız var. Asil sorumlu dediğimiz arkadaşımız. Bunların yedekleri olur. Yedek arkadaşlarımızdan otuz bir tanesi o gün gelememişti. Bu otuz bir arkadaşımızın yerine on üç tanesi, onların yerine birini sandığa, yani müşahitlerden biri sandık görevlisi olur. on üç tane sandıkta orada bulunan arkadaşlarımız, yani yedekleri konmuştur. on sekiz tane sandıkta sandık kurulu başkanı sandık kurulunu eksik tamamlamıştır. Israr etmemize rağmen arkadaşlarımızı sandık kuruluna alması gerekirken normalde Herhangi bir vatandaş da orada olsa vatandaşlardan, seçmenlerden herhangi biri de sandık kuruluna oturur. Normalde sandık kurulu yedi kişiyle oluşmalı. Ama gördüğünüz baskı, zulüm vesaire on bin tane sandıkta on sekiz tanesi böyle kavga edilmiş olmasına rağmen sandık görevlisi statüsünde maalesef oturtulmamıştır. Ama o sandıkların her birinde de karşısında üç ya da dört bizim gözlemci müşahit dediğimiz, yani oradan hiç ayrılmadan sandık görevlisi gibi orada duran üç dört tane arkadaş koyarak o on sekiz sandığa da müdahil olmuşuzdur. Zaten birinci turla ikinci tur arasında da bazı sandık kurulu başkanlarına e, hukuk komisyonu marifetiyle itiraz ederek yeterli değildir, o yüzden değiştirilmesi gerekir dediklerimizin epey bir kısmı da haklı görülerek değiştirilmiştir.
Ee, yine okul bilişim sorumluları tarafından sandık sonuçlarının tamamı, ıslak imzalı tutanakların tamamı ilçe başkanlıklarına teslim edilerek e, yine ilçe başkanlıklarımızda girilmiş. E, seçim ilçe birleştirme tutanaklarının tamamı sorumlularımız tarafından e, sisteme girilmiş durumdadır. E, bu konuda İzmir'de e, hiçbir eksiğimiz e, bulunmamaktadır. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.